Fenerbahçe'nin efsane kalecilerinden Toni Schumacher'ı hatırlarsınız. Yani ben de hatırlamıyorum tabi ama bizim bir üst kuşağımız net hatırlar. Biz de izlediklerimizden ve dinlediklerimizden biliriz. Peki size isminin aslında Toni olmadığını söylesem? Alman kalecinin adı aslında Harald Anton Schumacher. Ancak isminin Toni olmasının bir nedeni var. Schumacher'in ismi kendisi gibi efsane bir Alman kaleci olan Toni Turek'ten geliyor. Schumacher'in doğumundan birkaç ay sonra başlayan 1954 Dünya Kupası'nda Almanya kalesini koruyan Toni Turek, oynadığı 5 maçta 6 gol yemesine rağmen özellikle finalde gösterdiği kusursuz performans nedeniyle Altın Kupa'nın ilk kez Almanya'ya gitmesinde büyük bir rol oynadı. İşte bu performans ve kazanılan bu kupa henüz birkaç aylık olan Harald Schumacher'i Toni Schumacher olarak tanımamızı sağladı. Şayet başta ailesi olmak üzere herkes küçük Harald'a Toni diye hitap etmeye başladı. Henüz yeni doğmuşken bir Alman kalecinin ismini alan Schumacher de kaderin bir cilvesi olarak kaleci oldu ve ismini aldığı Toni Turek'in koruduğu kaleyi korudu. İsmiyle yaşasın dedikleri bu olsa gerek. Daha fazla futbol içeriği için Tek Stoper'e gelin.